Ne aşılamasından bahsediyorsun sen?
Ne aşılaması?
Yani sen dedin ya.
Aa, öyle mi dedim?
Didem az önce aşılama orada olacak demedim mi?
Dedim evet. Dedim ama niye dedim? Şey aradı beni. Doktor aradı. Doktorun asistanı aradı. Dedi ki hamile olduğum için aşı olman gerekiyor. Burada mı olmak istersin dedi bana. Sen aşılama deyince benim aklım başka yere gitti. Ondan.
Sağ ol. Teşekkür ederim. İbrahim Bey oğlum. Fadik seni çok anlattıydı da. Ama böyle yüz yüze görmek de başka oluyor tabii. <laughs> Yavrum bu kamyon tekerleği mi oluyor?
Bir zamanlar öyleydi. Şimdi hayatına sehpa olarak devam ediyor.
Çok enteresan.
Ah ah garibim.
Sorma. İçim yanıyor içim.
İbrahim Bey oğlum. Sen bir yıldır bu arabada mı yatıp kalkıyorsun de bakayım bana.
Evet öyle.
Vah vah yavrum vah. Ya çocuğum sen niye böyle şeyler yapıyorsun? He? Sahipsiz misin sen? Bak burada halan var, anan var, baban var. Ya olmadı Giresun'da bizim ev var. Gel oraya, orada beraber yaşayalım.
Hem annemde fazla zigonlar da var. Onları da veririz sana.
Ya tabii veririm. Aa, ne olacak ki, veririm tabii.
Hiç boşuna konuşmayın. Laftan anlamaz. Biraz deli. O böyle evsiz evsiz dolaşıyor. Bize de merak etmek kalıyor.
Evsiz değilim ki ben.
Ah yavrum çocuğum, ev dediğinin salonu olur. Ne bileyim balkonu olur. Ne bileyim böyle halısı olur. Ondan sonra çekyatı olur. Ya böyle direksiyonuyla debriyajı mı olur mu? Kornası hiç olmaz çocuğum ya.
Benim halım çimenler, tavanım gökyüzü. Oğlumla birlikte mutluyuz biz yani.
Ah yavrum. O oğlum dediğin kuyruklu köpek. Evim dediğin de dört teker. Niye böyle yapıyorsun? Bak çok üzülüyoruz.
Yemin ederim sinirden atak geliyor beynime ya. Ya Kerem, hadi aşımını aşamıyorum. Sen benim arkamdan nasıl iş çevirirsin ya?
Asıl ben anlamıyorum. Sen bir saat içinde nasıl dört mevsim yaşayabiliyorsun? Ha? Ya biz bu konuyu ne güzel bahar meltemi tadında bağlamıştık. Nereden çıktı bu kasırga şimdi?
Bilmem. Babama sor istersen. Hani siz kankasınız ya. Ya evet evet, siz babamla takılın. Gidin ocakbaşı yapın, piknik yapın, çekirdek falan çitleyin. Hatta el ele tutuşup gezin. Gidin az ötede oynayın ya, bir daha da dönmeyin.
Ya İpek niye öyle diyorsun? Şş, ben babanı değil, seni seviyorum. Babam benim için gelip geçici bir heves sadece. Anladın?
Yani Kerem sana atar yapmaktan atar damarlarım boşaldı artık.
Ya bir git, bir kaybol, bir kop ayrıl ya.
Yok olmaz. Kim bu bahçedeki? Tanışmadan şuradan şuraya gitmem.
Hakikaten bir gittik, bahçenin olayı değişmiş ya. Hayırdır? Hey sen şu Deli İbrahim misin?
Benden önce namım gelmiş demek ki. Ta kendisi.
Memnun oldum. İpek ben.
Merhaba. Kerem'im ben. Sen deliysen ben de zır deliyim arkadaşım. Memnun olup olmama konusunu şu anda çözemiyorum.
Acelesi yok. Zamana bırakalım arkadaşım.
Kerem.
Ne yapayım? Memnun olmakta zorlanıyorum İpek. Ama ısrar işte. Mecburen memnun olmak zorundayız değil mi? <laughs> Niye geldin? Hayırdır? Kimlerdensiniz? Emine teyzeyle Fadik teyze neredeler?
Onlar içeride İbrahim yiyecek bir şeyler hazırlıyorlar. Şimdi gittiler.
Kerem, İbrahim zaten Fadik teyzelerinin yeğeni oluyor.
Olmuş işte. Yapacak bir şey yok. Sizi yakından tanımayı çok isterim. İlgilendiğiniz spor dalları nelerdir? Zayıf noktalarınızı anlatmak ister misiniz? <laughs> Karavanı bizim bahçeye koysak size uyar mı? Sevgiliniz vardır herhalde değil mi? Yolculuk ne zaman? İnşallah.
Taze kahvem var, ister misin?
Uyku kaçırmaz mı?
Bana zaten kaçmış gibi geldi.
O da doğru.
E gel hadi.
Nasıl bir şey?
Karavanda yaşamak mı?
Yok. Sürekli yer değiştirmek. Hiçbir yere ait olmamak.
Sen kendini herhangi bir yere ait hissediyor musun?
Bu aralar mı?